Efendim, Ankara'da bu yıl 27.si düzenlenen Uluslararası Beypazarı Festivali ziyaretçilerini ağırladı. Festivalde ziyaretçiler UNESCO Dünya Mirası listesine giren ilçenin geleneksel Türk evlerini gezdi, eşsiz lezzetleri tatma şansı buldu.
Geleneksel Türk evlerinin en iyi örnekleri, eşsiz lezzetleri, köklü sosyal ve kültürel yaşantısı. Ankara'nın UNESCO Dünya Mirası listesine giren ilçesi Beypazarı, 27.si düzenlenen Uluslararası Festivali ile ziyaretçilerini ağırladı.
Amacımız burada Beypazarı'nı hem ülke içerisinde daha ziyade ülke dışında tanıtımını sağlamak.
27 Eylül'de başlayan ve 3 gün süren festivali Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da ziyaret etti. İlçe merkezine yöresel gıda ve tarımsal ürünler standları kuruldu. Ziyaretçiler Beypazarı'nın meşhur 80 katlı baklavası, yaprak sarması, havucu gibi eşsiz lezzetleri tatma fırsatı buldu.
Her sene geliyoruz. Güzel bir şeyi. Beğeniyoruz. Aldık bir şeyler.
Beypazarı kurusu, baklava, bazlama.
Doğal.
Her damakta eşsiz tat bırakan 80 katlı Beypazarı baklavası da festivalin gözde ürünlerinden biri oldu.
Kendi üreticilerimiz, kendi esnafımızla gastronomi noktasında Beypazarı'nın yöresel ürünlerini satışa sunmaktalardı. Asıl amacımız festivallerde Beypazarı ekonomisini canlandırmak.
Beypazarı'na has bir kurabiye olan Beypazarı kurusu da vatandaşlar tarafından en çok satın alınan ürünlerden biri oldu.
2 tane 1 kilo.